Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Balkondaki kuşlarımızı çektim. Damızlık beyazlarımızı ve Araplarımızı çektim dostlar. Onların yavruları bayağı büyüdü. Onları gösterdim, videonun içerisinde göstereceğim dostlar. Damızlık kuşlarımızı, yavrularımızı kontrol edeceğiz. Uçum olmayacak biliyorsunuz. Geçici olarak buraya getirdik kümesleri. Uçum olmayacak dostlar. Uçum kuşlarını bantladım. Karşı tarafta havaya verdiğimiz kuşları bantladım dostlarım. Onları birkaç gün böyle yerde bantlı gezdireceğim. Ondan sonra kanatlarını açarım tutulmasın diye ama kanatlarını açtıktan sonra da uçurmayacağım onları dostlar. Yani şöyle damızlık kümesimizi açalım. Bir yavrularımızı, yumurtalarımızı güzelce kontrol edelim dostlar. Şöyle bir önce kümesin içinde bakalım. Hepsi gayet sağlıklı dostlar. Kümesin kapağını açtım, dışarı çıksınlar. Onlar dışarı çıktığında yavru incelemelerine devam edelim. Şöyle bakıcı kümesimizi de açtım. Lan sen pusuyor mu? Yok. Tamam, canavar gibi. Diğerleri ne yapıyor burada? Dostlarım birkaç gündür acayip rüzgar vardı. Çok fazla rüzgar vardı. İlk gün buraya taşıdığımda zaten kuşları yaymamıştım. İkinci gün yayayım dedim. Hava rüzgarlıydı. Video açmadım. Yani son derece rüzgar vardı. Videoda sesim duyulmazdı. O derece rüzgar vardı. Ön tepe mavimizin eşi. Orijinal Arap erkeğimiz var ya. Bir kanatlandı rüzgarda. Kanatlarının bazılarını tamamlamış. Makaslı o normalde. Bazılarını değiştirmiş. Kanatları gelmiş dostlarım. Bir kanatlandı rüzgarda. Rüzgar bir vurdu arkaya. Arkaya düştü dostlarım. Bakın miski takla vurdu. Arkaya düştü. Aha dedim gitti. Oraya işte damızlık miski dişim de düşmüştü dostlarım. Aynı yere. Ben çıkıp bakana kadar köpekler parçalamıştı miskiyi. Aha dedim Arap da gitti. Hemen çıktım şu ufak kümesin üstüne. Büyük kümesin üstünden baktım kuş sağlam. Bakın yavru Araplar tam uçmalık oldular ha. Baktım kuş sağlam çok şükür orada duruyor. Orada bir abi vardı işçi çalışan. Hemen ondan rica ettim. Oranın arka tarafı biraz yüksek dostlarım yere doğru. Hemen ondan rica ettim. Kuş makaslı olduğu için yakalayabildi. Bana şöyle üstten verdi, aldım. Çok şükür ki kayıp yaşamadık dostlar. Bakın şöyle Araplarımız son derece keyifli. Dostlarım bir telefon geldi, hemen videoma devam edeceğim. Evet dostlarım videomuza devam ediyoruz. Bakın bakıcıların büyüttü. Boz dumanlı yavru. Şöyle o da çıktı. Şöyle yakışıklı güzel bir yavru dostlar. Bakın miski erkek baya baya uçuyor. Yani uçursam uçar. Uçursam uçar dostlar. Junior mavi de öyle. O da az önce kalktı. O şekilde tur attı. Şu diğer dumanlı yavrumuzu da çıkaralım. O da bir dışarıyı görsün. Gel bakalım. Gel atmaca gel. Şöyle yavaşça bırakalım onu da.
Damızlıklarımız yayılsın. Birazdan onlar yayılsın. Yemleyelim, içeri alalım. Buradaki dişilerimizle yandaki uçum kuşlarımızı da yere açacağım dostlar. Bakın burada dişilerimiz var. Bakın beyaz kafayı toparladı bayağı. O Eptantoin işe yarıyor dostlar. Eptantoin veriyorum bir haftadır her gün. Yarım. Bakın uçum kuşlarımız da burada, kanatları tek kanat bantladım. Tabi açılan olmadıysa. 2 gündür bantlılar dostlar. Sarı mavi boncuk Arap yavrumuz da orada maşallah. Bunları da birazdan yere açacağım dostlar. İlk yer görüşmesine gittim dostlar. Kafama yatan bir yer maalesef bulamadım. Kafama yatan yeri tam olarak bulamadım dostlarım. Yani geçmişken de böyle kafamızın tamamen rahat edeceği bir yer olsun istiyorum. 2-3 haftalık daha süremiz var. Sıkıntı yok. Bu sürede ben yine araştırmalara devam edeceğim. İnşallah gönlümüze göre bir yer bulacağız dostlarım. Şöyle bakın, nakışlı dumanlıya bakın. Nakışlı dumanlının adımları çok güzel dostlar. Bakın çok farklı adım atıyor. Bak göstereceğim şimdi size. Arap baba da öyle atıyor mesela. Böyle asker adımları atıyor. Bir gösterebilirsem. Yok durmuyor ki, şımarıyor. Yürü lan yürü. Uç demiyoruz sana, yürü diyoruz. Şunun adımlarını bir çekebilsem. Böyle asker ileri doğru atar ya adımlarını. Öyle atıyor dostlar. Asker yürüyüşü yapıyor biraz. Tam gösteremedim. Yani farklı bir adım şekli var. Arap baba da öyledir mesela. Bakın Arap baba ötüyor orada. Bakın adım atış şekline bakın. Biraz daha farklıdır yani diğer kuşlardan. İleri ileri atar. Zaten onun torunu oluyor dostlar. Oğlunun oğlu, oğlunun kızı. Dişi bu büyük ihtimalle. Oğlunun kızı oluyor. Çok güzel. Kanat desenleri falan harika. Yavrular tam böyle uçur beni uçur beni. Bu beyaz bakıcı var ya. Kalktı kendi kendine burada uçtu uçtu dün. Uçtu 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 indi dostlar. Kuşlar aslında buraya adapte edilebilir. Ama gideceğiz. Şimdi dostlar damızlıklarımızın yemlerini verelim. Yani benim telefon görüşmelerim falan oldu. Bunlar bayağı yayıldı. Bir 15 dakikadır falan dışarıdalar dostlarım. Şimdi damızlıklarımızın yemlerini verelim. Şöyle. Karışık yem bitti dostlarım. Daha almayacağım. Dişi erkekleri ayırıyoruz zaten. Yazın karışık iyi olmuyor. Sadece buğday en güzeli, hafif. Güzel, en güzel sindirebildikleri öğün yiyecek buğday dostlarım, besin. Buğday yazın en güzeli buğday ama kışın hayvanlar yağa ihtiyaç duyuyor. Yağlanmaya ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden karışık vermek gerekiyor. Bir de kışın yavruları aldığımız için damızlıkları yemledim ama biz yavrulara bakmadık dostlar. Değil mi? Küçük yavrularımıza bakmadık. Bakın çapar yavrumuz. Şöyle.
Onun kardeşi. Bakın düz Arap oldu. Yani lekesiz, sazı falan hiçbir şey yok. Çapar yavrumuzun paçalar beyaz, kanatlar beyaz, kuyruklar beyaz. Kuyrukları 2'ye 1 dostlarım. Bir tarafta iki tane siyah var, bir tarafta bir tane siyah var. Geri kalan hepsi beyaz kuyruklarında. Yani kafasında beyazlık var. Değişik, farklı, güzel bir yavrumuz oldu o dostlar. Şimdi şuradaki yavruları göstereyim. Bakın burada harika çift tepe yavrularımız geliyor. Bunlar iyice büyüyor dostlarım. Bakın çift tepe mavi. Şöyle, bu da onun yumurta ikizi dostlar. Bu da çift tepe Arap. Dostlarım ilk defa çift tepe Arap'ımız oluyor, biliyor musunuz? İlk defa. Bakın tepesi de gül, böyle güllü. Basma tepe. Tepe çok güzel. Şöyle göstereyim. Maşallahınızı alırız. Harika bir çift tepe Arap. Ve kardeşi çift tepe mavi geliyor dostlar. Bunları yavru hapıyla takviyeliyorum. Yavru hapımı videomda da anlattığım gibi dostlar. Çift yavrulara yavru hapı takviyesi çok işe yarıyor. Bak mesela şurada tek yavru var. Ona ya veriyorum ya yani versem de olur vermesem de olur. Bakın şöyle. Bu arka tepe dumanlılarımızın kardeşi dostlar. Bakıcılar kümesinde büyüyen kuşlarımızın kardeşi bu, tek büyüyor, harika büyüyor. Bu da bayağı bir büyüdü. Çakmaklı oldu bu. Onu da yerine alalım dostlar şöyle. Yavrularımız da bu durumda dostlar. Şimdi hemen balkondaki kuşlarımızı izleyelim dostlar. Videomuza devam edeceğiz. Evet dostlar, balkondaki damızlık kümesimizdeyiz. Bir önceki balkonu çektiğimde bu çiçekleri beğenenler olmuş. Bunlar annemin sardunya çiçekleri dostlar. Onlara da maşallah alalım. <laughs> Şimdi damızlık kümesimizi açalım dostlar. Şimdi size çok güzel güzellikler göstereceğim. Şöyle bakın. Üst katta beyazlarımız var. Artık beyazlarımızı bu sezon burada son görüşümüz arkadaşlar. Çünkü bunların hepsini anne baba dahil yavrular, bir çift yavrumuz bakın çok güzel büyüdüler. Çok güzel, harika büyüdüler. Hepsini garajdaki kümesime götüreceğim dostlar. Kümesimize götüreceğim. Erkek erkekler kümesine, dişi dişiler kümesine ayrılacak. Artık bunlar bir seneye yakın oldu. Hep burada üretimdeydiler dostlarım. Bir senenin hakkını verecek şekilde yavru alabildik mi? Maalesef alamadık. Çoğunlukla hep tek yavru büyüyordu dostlarım. Sonra ben işte popo kısımlarındaki tüyleri, erkekle dişinin, anneyle babanın tüylerini biraz yoldum falan. Çifte dönüşmeye başladı. İşte yavruyken ölenler oldu falan. Biraz aksi gitti bunlar dostlar. En büyük ablaları işte sallabaş oldu. Bir alt kardeşini o eski yerimizde, köşedeki yerimizde uçurmadan kaybetmiştim maalesef. Rüzgarda martı kovaladı. Kuşu kaybettim. Onun bir altları işte Atakan'da. Atakan'dakilerin bir altı şu an bizim uçumumuzda. Tek tek büyüdü o. Burada da onların altı var. Çok güzel büyüdüler maşallah dostlar. Şimdi ikinci güzelliklerimize geçeceğiz. Şöyle bunların yemi azalmış, hemen aklımdayken unuturum.
Yemleri bitmiş gibi dostlarım. Şöyle yem takviyesi yapalım. Karışığım bitmişti. Bu şey muhabbet kuşu aldım. Muhabbet kuşu yemi aldım dostlarım. Böyle buğdaya muhabbet kuşu yemi koydum. Sizin de aklınızda olsun. Muhabbet kuşu yemi de çok iyi. Yeni yeme düşen yavrular için veya yavruya kusan anne babalar için muhabbet kuşu yemi de çok iyi. Şöyle biraz da kırık pirinç koydum ona. Bakın şöyle güzel. Az karışık ama çok faydalı karışık haline getirdim onu dostlar. Bunları o şekilde son yemlemeleri yapıyorum. Karışık almayacağım dostlarım çünkü yaz geldi artık. Yemleri hep tüy olmuş. Yukarıda beyazların tüyleri düşmüş. Şöyle Arapların yemlerini temizleyelim. Bakın dostlar, burada harika güzelliklerimiz var. Anne de tekrar yumurta hazırlıyor. Anne Arap'ımız, orijinal Arap'ımız. Bakın orada tekrar yumurta hazırlıyor. Muhteşem şekilde sezonun çok şükür ki ilk orijinal Arap yavruları dostlarım bunlar. Koca senenin bakın yani yavru alma sezonu bitti. Dişi erkek ayırma zamanındayız artık. Yani ayrılması gerekiyor hepsinin. Ama çok şükür daha yeni nasip oldu dostlar. Bir çift orijinal Arap yavrumuz büyüyor. Babaları burada. Oğluşum. Bu bizim aslan damızlığımız dostlar. Arap babadan ilk oğlumuz. Arap babanın veliahtı. Yani onun da oyun videoları var. Burası da böyle dostlarım. Bunlara da maşallahınızı alırız. Bunlardan bir az daha yavru almaya çalışacağım inşallah. Biraz yaza denk geliyor ama olsun dostlar. Elimizde orijinallerimizden olsun. Şöyle üst katı bir daha çektikten sonra bunları götürüyorum. Bu dişi de yumurta hazırlıyor şu anda. Bunları götürüyorum dostlarım. Yarın veya ertesi gün yavruları, anne baba hepsi garajdaki kümesimize gidecek dostlar. Arapların suyu da bitmiş, onu da tazeleyeyim. Şu yavrulara da hap vereceğim. Bu yavruların da biri ufak gibi gidiyordu dostlarım. Ben hemen bir haftadır bunlara güzel hap takviyesi yapıyorum. Yavru hapı takviyesi. Aradaki farkı kapattım. İkisi de çok sağlıklı şöyle dostlar. Şimdi sularını tazeleyeyim. Yavru haplarını vereyim dostlarım. Biz şu anda videomuza devam edelim. Evet dostlarım, balkondaki kuşlarımız da bu durumda. Şimdi bakıcılar kümesine de yemi koyalım. Şöyle damızlıkları kümeslerine süreceğim, bakıcılar ve damızlıkları. Ondan sonra dişiler ve uçum kuşlarını yere atacağız dostlar. Zeyno da benden yemek bekliyor. Kızım birazdan vereceğim yemeğini, tamam mı? Aferin benim aşkıma. Taşıma <laughs> videosunda dostlar iki kişiyi korkuttu. Şu an taşıma videosu bugün yayında olacak. O yüzden yaptığınız yorumları görmedim dostlarım. Şurada iki kişiyi korkuttu. Beni çok güldürdü ya. Biri zaten videoda çıktı. Orada bir işçi çocuk vardı. <laughs> Videoda çıkan işçi çocuktu. Ondan önce de şoför bir abiyi korkuttu ama şoför abi daha çok korkmuştu. Acayip korkmuştu yani. Şimdi bunları nasıl içeri alacağız? Bunlar yaramazlık yapıyor. He, bakıcı bak tekrar yumurtaya kovalıyor. Tamam, onu ayıralım biz. Tamam, dişi boşuna yumurta yapmasın. Onu ayıracağız dostlar. O dumanları büyütüyor beyaz takım. Demek yumurtadan kalkmış. Sahte yumurtaya yatıyordu dostlar.
Demek yumurtadan kalkmış. Şimdi kırmızı bakıcılar da kalkar. Yumurtalarını sahte yapmıştık onların. Şimdi dostlar büyük kümesi erkekler kümesi yapacaktım. Vazgeçtim. Yeni uçumluk olan yavrularla bütün dişileri büyük kümesi alacağım. Yani şu follukları falan çıkaracağım bakıcı kümesindeki. Yeni uçumluk olan yavrularla bütün dişileri en büyük kümesi alacağım dostlar. Kırmızı kümesi. Bak bu yavru da buraya giriyor ya. Gir lan, senin yerini alayım, gir. Diş şeyleri de erkekleri de bakıcıların olduğu kümesi alacağım dostlar. Bak bu yavru bana zorluk çıkarıyor şu anda. Bir kanatlansa kaybettik. Hadi oğlum gir gir gir. Heh, seni kendi kümesine alacağım şimdi. Gel bakayım. Maşallah çok yakışıklı, boylu poslu, fizikli bir yavru oldu. Bunu da kırmızı bakıcılar büyüttü. Geç bakalım. Heh. Çok güzel maşallah. Şimdi dostlar damızlık kümeslerimizi kapayalım. Bakın orijinal Arap tekrar ön tepe mavi dişi yumurtaya kovalıyor. Şu yavruların anne babaları dostlar. Şimdi böyle boz dişi de geçmiş sahte yumurtaya. Şöyle damızlıklarımız yemlerini yiye dursun dostlar. Hemen dişileri açalım biz. Bir de uçum kuşlarını açalım şöyle. Gel. Gel. Bakalım çıkacaklar mı, ne yapacaklar. Gel. Hadi çıkın bakalım hadi. Evet. Ceyhun abinin hediyesi düz beyaz çıktı. Hadi gelin bakalım gel. Burayı yadırgıyorlar dostlarım. Bir kere açtım ben bunları buraya. Bakın hayvan yadırga da etrafına bakıyor. Aşırı derecede rüzgar vardı, aşırı. Kuşları hiç şey yapamadım ki. Tek kanatları bantlı dostlar. Hadi gelin lan. Şu dişileri ben çıkarayım. Dişileri ben çıkarayım dostlar. Kendim çıkarayım. Onlar da onları görür çıkarlar. Şöyle çakmaklı dişimiz. Orijinal Arap dişilerimiz. Lan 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 sakın düşme bir yere. Orijinal Arapların dişlerin biri perdah yaptı. Geç geç kula, kula geç kula. Beyaz gel. Çık beyaz, çık beyaz, çık beyaz. Tamam, beyaz da çıktı. Tamam şimdi diğerleri bunları görür. Beyaz nerede ya? Bak kümesin arkasına gitti ya. Beyaz kümesin arkasına gitmiş ama yürür gelir herhalde kuşları görüp. Tamam şimdi diğerleri de bunları görür çıkar dostlar. Gel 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 gel. Şöyle kapılarını biraz daha açayım, dışarıyı tam görsünler. Gel. Burada neler oldu? Yavruya kusmalar başladı mı? Yok. Bakın bunlar aşağıya atlayacak, az kaldı. Bunlar atlama zamanlarına geliyor. Tam o sırada anneleri atladı. Bak gözleri aşağıda, görüyor musunuz dostlar? Ha, bakıcı dişi burada kalmış. Lan sen burada ne arıyorsun lan? Çık lan çık. Aval aval sağa sola bakıyor. Geç. Oğlum bak seni çıkaracağım diye diğerleri de çıkacak şimdi. Sen çık. Heh. Tamam onu alırız kümesini dostlar. Diğer uçum kuşları çıkmadı ya. Beyaz geldi mi?
Oğlum çıksanıza. Hadi çıkın lan. Dur şunları sopayla dışarı alayım. Onlar da az bir şey yayılsın dostlar. Hayvanlar bir dışarıyı görsün. Dişi beyaz da orada hala. Manyak. Gözüktü mü? Bakın orada. Stres yaptı orada. Hadi. Kışt. Şşt, hadi çıkın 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 çıkın. Çıkın hadi. Kışt. Yok abi, illa elimizle atacağız. Şunları hızlıca atayım dostlar. Tamam. Tamam, bunları da elimle çıkardım. Şimdi beyazımız burada. Ya şimdi daha kötü yerlere gidecek diye korkuyorum ya. Şöyle sopayla arkalasam aradan yürür mü acaba? Şöyle. Kızım niye değişik değişik yerlere girdin sen? Kümesin altında. Heh, tamam çıktı. Onu da çıkardık dostlar. Bunlar da yayılsınlar. Yeri yabancılıyorlar. Yere yabancılar. Şöyle uçumsuz böyle bir videomuz olmuş oldu. Bunlar da biraz taşı toprağa vursunlar. Etrafı görsünler dostlarım. Yeni yer araştırmalarım devam ediyor. Gelişmelerden sizlere haberdar edebilirim. Videolarımız bu ara biraz azalabilir. Çünkü uçum falan olmuyor dostlar. Kuşların bakımlarını yapıp gidiyorum. O şekilde. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.